Ve kolumu kırdım. Şimdi Porto Rico'nun 40 mil açığındayım. Sahil güvenliği aradım. Vizem yok ama dedim. Hastaneye gidebilir miyim? Şimdi onlardan cevap bekliyorum. Sahil güvenlik teknenin ve benim kimlik bilgilerimi aldı. Soğuk pres yaptım. Şimdi de sabitledim elim. Böyle haber bekliyoruz bakalım. Yok derlerse Dominik. You cannot enter Puerto Rico. We recommend you continue to Dominic Republic. Haydi bakalım. Ve sahil güvenlik girişe izin vermedi. Bu şekilde 2 gün dinleneceğiz. 2 gün boyunca kolu hareket ettirmeyeceğiz. Dominik'e kadar makinayla böyle devam. Porto Rico'dayım. Ülkeye giriş yaptım. Hastaneye gittik. Röntgen çekildi. 4 adet kırık çıktı. Alçı aldılar. 5 hafta boyunca bu şekilde devam edeceğim. Normalde Porto Rico sahil güvenliği vizem olmadığı için beni kabul etmemişti. Ben de Dominik'e devam etmeye karar vermiştim. Fakat ağrı çok artınca ben tekrar sahil güvenlikle iletişime geçtim. Onlar da benden enteresan şekilde doktor raporu istedi. Yani doktorun bize söylemesi lazım dedi. Ben de dünya seyahati yapan denizcilik gruplarında bunu paylaştım ve o grupta bulunan Doktor Metin abi sahil güvenlikle iletişime geçerek bu konunun önemli olduğunu, emboli atma riski olduğunu, elin acilen alçıya alınması gerektiğini söyledi. Sahil güvenlik kabul etti. Pozisyonumu korumam gerektiğini, gelip beni tekneden alacaklarını, gemiyi terk etmem gerektiğini söylediler. Ben dedim my friend, bu şekilde değil. Ben tekneyle gelebilirim. Tekne makinayla gidiyor, otopilot var, bir sıkıntı yok. Ben marinaya yanaşabilirim. Onlar da dedi ki doktorun bunu onaylasın. Tabii dedik, doktorumuzun haberi var. Onaylı, gelebilirim. Tamam o zaman gel dediler marinaya. Biz seni alacağız marinadan. Buraya kadar her şey tamam. Ambulans geldi, hastaneye gittik. Fakat tam çıkarken gümrük memuru dedi ki 700 dolar vize ücreti ödemen gerekiyor. Ben de buna itiraz ettim. Dedim konu acil bir konu ve medical yardım istedik biz sizden. Yani turist olarak gelmedim ben bu ülkeye. Kendilerini ikna edemedim. Uluslararası kuralların olduğunu söyledim. Fakat dedi burası Amerika my friend. Dedim uluslararası kurallar Amerikan kurallarından üstündür. Yok dedi, biz dedi kendi kurallarımızı uygulayacağız. Eğer dedi vermezsen seni çıkarmayacağız. Pasaportumu ve geminin evraklarını almışlardı zaten. Ben de vermeyeceğimi ve yarın konsolosumla görüşüp ona göre hareket edeceğimi söyledim. Dün akşam yine detaylı bir araştırma yaptım. MLC hükümleri gereği, SAR hükümleri, Search and Rescue Convention gereği, SOLAS gereği. Ayrıca bunların kendi hükümlerinde bile yazıyor. Yani Porto Rico Maritime Port Facilities'de şu yazıyor. Acil yardım isteyen bir denizciye ülke yardım etmek zorunda. Herhangi bir vize uygulanmaz. Kendi hükümlerinde bile yazıyor. Şimdi ben bu protesto mektubunu hazırladım. Bugün gümrüğe gidip onu vereceğim. Umarım 700 doları ödemeden buradan çıkıp Dominik'e devam edeceğim. Ama ille de zorlarsa artık vereceğim. Başka çare yok. Çünkü buradan çıkmam lazım. Yarın Dominik'te olmam lazım. Planlar bu şekilde. Ve şu an Porto Rico'dan ayrılıyorum. Şu an yasal iznim var. Fakat bir dakika bile durmak istemediğim için halatları çözdüm ve limandan ayrıldım. Dominik Cumhuriyeti'ne doğru ilerliyorum. Sabah 10'da iki tane polis ekip arabasıyla geldi beni ofise götürmek için. Arabaya binmeden önce emniyet amaçlı üst araması yaptılar. İşte ceplerini boşalt, arabaya yaslan, arkanı dön, bacaklarını aç. Üstümü aradıktan sonra belime bir tane zincir bağladılar. Elime de bir kelepçe takıp o kelepçeyi de zincire bağlayarak beni ekip arabasına öyle bindirdiler.
Ve bunu niye yaptıklarını sordum. Emniyet amaçlı dediler. Kurallar böyle. Ben dedim bu arabaya ben dün de bindim. Ve arabayı kullanan polisle biz dün 4 saat geçirdik beraber. Yani tanıyor beni adam. Neyse, o şekilde mahkum gibi ofise gittik. Ofiste kendilerine hazırlamış olduğum itiraz mektubunu verdim. Şimdi buraya da koyayım. Bu mektupta özetle şu yazıyor. İlk 3 madde uluslararası kurallar. Dördüncü maddede Porto Rico'nun kendi yerel kuralları, ülke kuralları. Uluslararası kurallarda böyle medical yardım isteyen gemilerden hiçbir ücret alınmaz, vizemize sorulmaz, ücretsiz şekilde tedavisi yapılır, yollanır yazıyor. Kendi kurallarında da yazıyor. Kendi kurallarında aynı şekilde bu tür taleplerde hiçbir işlem yapmadan gönderileceği yazıyor. Bu dört maddeyi de dikkate almadılar. Sadece bana Amerika Birleşik Devletleri'nin göçmenlere dair uyguladığı kurallar çerçevesinde işlem yaptıklarını söylediler. Ben de kendilerine Amerika Birleşik Devletleri'nin İMO'ya taraf olduğunu, İMO'nun bir örgüt olduğunu, buraya taraf ülkelerin bu kanunları takip etmesi gerektiğini, uluslararası anlaşmaların ülke kanunlarından daha üst olduğunu anlatmaya çalıştım ama kime ne anlatıyorsuna geldi iş en son. Ve ben 700 dolar vize ücretini ödeyerek oradan ayrılmak istediğimi söyledim. Dedim ben bir an önce gitmek istiyorum ülkeden. Ücreti ödedikten sonra çıkarken yine tekrar emniyet amaçlı belime zincir bağlayıp yine kelepçeyi elime takıp o kelepçeyi de belime sabitlediler hareket edemeyeyim diye. O şekilde ekip arabasıyla teknenin yanına getirdiler. Yani gerçekten bu yaşananlar inanılmaz olaylar. Yani denizcilikte yeri olmayan olaylar. Denizde ülkeye acil olarak girmek isteyen bir denizciye bu şekilde karşılık gösterilmesi gerçekten bence ülke adına utanç verici. Kendilerinden utanmaları lazım. Tecrübe diyelim, yapacak hiçbir şey yok. Şu an ne yapabiliriz? Konsolosluğu arayabiliriz. İşte mahkemeye verebiliriz falan. Tabii şu an açık denizlerdeyiz, seyirdeyiz. Ne bir vekalet verme durumumuz var. Konsolosluğu arasam onlara uluslararası kuralları, IMO'yu, Search and Rescue Convention'ı, SOLAS'ı anlatacak durumda da değilim. Şu an yoluma devam edeceğiz. Unutacağız. Arkamızda bırakacağız. Bence kendi utançları olsun. Ben bizim ülkemizin, bizim sahil güvenliğin, bizim polisin, bizim gümrüğün hiçbir şekilde böyle yaralı gemi taleplerine bu şekilde yani beline zincir bağlayıp kelepçelemek falan bilmiyorum ya, benim aklımın ucundan geçmezdi. Bilmiyorum, inşallah bunlar insanlıktan nasibini alır diyoruz. Bir daha ne yolumuz Amerika'ya ne de bu Amerika sömürgesi ülkelere düşmez inşallah. Biz yolumuza devam edeceğiz. Şimdi sırada Dominik var. Bunları unutacağız. Açık deniz, mavi güneş, kum. Yola devam.